86 mı 96 mı arkadaşlar bu?
He. Ya 96 diye 81 gramdı değil.
Ha.
Aslı zaten Ömer Nasuh Efendi'ydi. Açsın baksınlar. Ömer Nasuh Efendi'nin tespiti 96 zaten.
96 deniyor.
81 sonradan çıktı. Yani 81-82 dediler. Niye dediler? Fakiri düşünmek için. Niye fakiri düşünmek için? 96 gram altın işte pahalı oldu da 82'de vacip olsun ki yani daha fazla insan zekat vermekle mükellef olsun diye böyle bir şeyler de göre değiştirdiler yani. Nisabı yöresel farklılıklara göre, buğdayın, arpanın, ölçüm aletlerinin, yörelerin farkına göre falan fişman. Velakin şimdi burada fakiri düşünelim derken öbürü de zengin olmuyor ki yani.
Evet hocam.
Şu anda nisap miktarı oldu 5.000 lira falan.
Hı hı.
5 milyar 5.000 lira mı?
4000 küsur da en son hocam herhalde, değil mi?
Hayır, hayır 96 olursa diyorum.
Ha, 96 o zaman 5000 küsur oluyor. 5000'i geçiyor zaten.
Şimdi yani külçe zaten nedir? 48'lerdeydi. 50 falan oldu mu gram?
Bilmiyorum hocam.
İşte 5 milyardan yine düşük 96'da olsa.
Hı hı. Doğru.
Bu kadar parası, bir parası olsa bir sene üstten geçse. Yani bu acayip bir şey yani. Bir sene içinde elektriğine, suyuna, doğalgazına yetmeyecek bir para ya.
Doğru hocam. Doğru.
Elektrik, suyuna, doğalgazına, zaruri ihtiyaçlarına yetmeyecek bir paradır bir senede 5 milyar bazı kere. 4,5. Bundan fakiri düşünelim diye buradan verelim diyorsun ama bunun aslı 96 olarak zaten eski ulemadan beyanı var. Bunu 82'ye indirelim dedik ama şimdi nisaba malik olanların çoğu da geçinemiyor yani. 4,5 mu?
Hatta alma durumunda
Alma durumuna geliyor yani. Bir sene içindeki harcayacaklarını hele düşünürsen, zaruri harcayacaklarını düşünürsen o para kalmayacak gibi.
giriyor.
Yani 96 daha bana uygun geliyor. Yani bir de Ömer Nasuh Efendi'nin beyanı zaten o yönde. 81-82 sonradan dendi. Mesela Seferi'de de aynı iş oldu.
Normal 96 diyorsunuz.
Seferi'de mesela seferi mesafede 90 kilometreydi. 90 küsür. Sonra bu 82,5 dendi. Bunda da 96 idi. Sonra bu 81-82 grama çekildi. Yani Seferi'de de 90 kilometre dense, bunda da 96 dense ilk kararlar zaten ölçümler o yöndedir.
Tamam hocam.